Cenab-ı Yaradan Mevla bizlere tevdi eylemiş olduğu Sakine hanımefendi dünya hayatında iyi bilir. Müslümanlığına, müminliğine, insanlığına şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Her türlü tedbir, çalışma, bu uğurda ve yolda gayrette azim, kararlılık ve muvaffakiyetler nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım başından sonuna duaya, hatun kişi niyetine uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Normalde gaz gelmiyor mu?